Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Bugün Instagram sayfamda soru cevap yapmak istedim ama o kadar çok soru geldi ki herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten ayrı ayrı herkese çok teşekkür ederim. Ee, tek tek cevaplamak gerçekten çok zor oldu. Ee, yani burada da aslında tek tek cevaplayacağım. Aradaki fark ne? Ee, yazıp paylaşmak ve yani şu an konuşarak daha böyle aktif, daha böyle verimli, daha böyle benim için de kolay olacağını düşündüğüm için video hazırlamak istedim. İnşallah güzel, verimli bir video olur. Sorularınızı elimden geldiğince cevaplayacağım. Oldu da zamanım yetmezse ikinci e, videoyu da yapacağım. Yani bu soruların eksik kalmayacak. Cevaplayacağım inşallah. E, cevaplarıma geçmeden önce kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Başlayalım arkadaşlar. E, el çizgileriyle ilgili ve yüzdeki benlerle ilgili e, sorularınız varsa alayım dedim. Başlayalım. Ne sormuş? Birinci sorudan başlıyorum. Bakın eşimin telefonunu bu arada aldım. Bakın arkadaşlar, Instagram'daki soruları cevaplıyoruz. Evet. Ee, ilk sorum diyor ki sağ yanaktaki benin anlamı nedir acaba? Sağ yanaktaki benin anlamı kıvrak bir zekanızın olduğunu gösteriyor. Aklınıza koyduğunuzu yaparsanız e, mantığınıza yata, yata, yatan şekilde e, ve gerçekten e, duyusal olarak da mantıklı bir insansınız. Daha çok mantığınızla hareket eden insansınız. Ticarette başarılı olduğunuzu gösteriyor ve eliniz sıkı. Bir de onu gösteriyor. Avuç içindeki beni diyor. El, ellerdeki benin anlamını bilmiyorum arkadaşlar. Yüz, kulak ve göğüsteki benlerin anlamını biliyorum. E, dudak sol alttaki ben. Dudağın sol alttaki beni e, parlak aşkların ve birazcık da berduş, berduş bir hayatı. Yani e, nasıl anlatayım, berduş bir hayat derken yanlış anlaşılmasın. Böyle rahat bir hayatı sevdiğinizi gösteriyor dudağınızın sol altındaki ben. Evet, kalp çizgisiyle akıl çizgisi neden birleşir diyor. Kalp çizgisiyle akıl çizgisinin aslında birleşmesi pek e, güzel bir şey değil. Niye? Çünkü akıl e, hürriyetin hürriyetinden yoksun, kalp de öyle. Yani kalp öyle der, kalp daha böyle hüküm sürüyor aslında. Yani akıl muhakemesinin elinden alıyor kalp. Ee, birazcık duygusal olarak muhalefet bir, muhalefet olduğunuzu gösteriyor. Muhalefet bir karakterinizin olduğunu gösteriyor. Neye muhalefet ettiğinizin önemi yok. Ee, bazen muhalefet etmek için bile muhalefet ettiğini görürsünüz.
Hmm, e, kalp, kalbinde de birazcık sıkıntı olabilir. Yani kalp sektelerine dikkat etsinler. Bu çizgilerin yerini de zaten göstereceğim ki Instagram sayfamda da elimden geldiğince kalp çizgisinin, akıl çizgisinin ve hayat çizgisinin yerlerini göstermeye çalışıyorum. Yani o kalp çizgisiyle akıl çizgisinin birleşmesi hem ruhsal olarak hem de bedensel olarak pek iyi işaret değil. Ee, ne yapılır? Fıtrat meselesi, karakter meselesi, yaratılış meselesi üzerine gidildikçe törpülenebilir. Yani onun aslında öyle olmaması gerekiyor. Aklıma daha böyle akıl muhakeme daha böyle güçlü olması gerekiyor diye düşmesi lazım. Bu soruyu soran arkadaş bana bir mesaj atsın Instagram'dan. Özellikle e, yardımcı olmaya çalışırım. Evet arkadaşlar, e, sustumun şey nedeni aynı sorudan birkaç tane var. Ondan dolayı. Hayat, kalp, kader çizgisi dışındaki çizgiler nelerdir? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Sıhhat çizgimiz vardır. Güneş çizgimiz vardır. Ee, seyahat çizgileri vardır. Nesil çizgisi, gönül çizgisi vardır. Ama üç tanesi dominant çizgidir. Yani her elde bulunan kader çizgimiz, evet o da var. Ee, ayrılan e, ay tepeleri çizgileri vardır. Yani çok fazla bir çizgi, altı yedi tane çizgi var. Bunlara da e, detaylı olarak videolarını hazırlayacağım inşallah. Yani ilk üç dominant çizgiden başlayıp diğer çizgilerin de anlamı, e, neler nerelerde bulunduğu, görüldüğünü söyleyeceğim. Burnunun tam ucundaki ben e, birazcık e, uçarı kaçarı biri olduğunuzu gösteriyor. Yani nasıl anlatayım, böyle parlak aşkların e, hayalcisi, parlak aşkların seven, daha böyle aşk adamı diyelim. Evet, aşk adamı olduğunuzu gösteriyor ya da aşk kadını. Yüzünde her yerde ben olması ne anlama geliyor abla? Daha doğrusu ne mana abla diye <laughs> sormuş. Ee, arkadaşlar e, hepsinin ayrı ayrı anlamı var. Yüzünün her yerinde ben olmasının ortak bir nedeni ne bilmiyorum. Ortak bir anlamı ne bilmiyorum ama hepsinin ayrı ayrı anlamı var. Ee, sorarsan Instagram sayfasından elimden geldiğince cevaplarım nerede hangi bir benin anlamı olduğunu. Ee, dudağın altındaki küçük bir ben e, damak zevkini gösteriyor ve el lezzetinin olduğunu gösteriyor. Nesil çizgisinde birbirini çap, çaprazlayan iki belirgin çizgi. Nesil çizgisinde birbirini çaprazlayan. Sorunu anlamadım bir tanem. E, D M'ye atarsan cevaplarım. Çaprazlayan.
Ee, evet. Kader çizgisindeki adacıklar nedir demiş. Kader çizgisindeki adacık pek hayra alamet değil. Hangi yaşına denk geldiği önemli. O dönemde bir sıkıntının olacağını gösteriyor. Ha, hayatını sekteye uğratmayacak ama o dönemde bir e, iş hayatın olur, kendi özel hayatın olur, bir sıkıntıya uğrayacağını gösteriyor. E, hiçbir e, yani tüm çizgilerin ortak e, noktası adacık olması pek iyi alamet değil. Kalpte mesela adacığın olması kalbinizin hassas olduğunu gösteriyor. Akıl çizginizdeki adacıkların olması tam bir e, fikre sahip olmadığınızı ve değişkin bir değişken bir yapınızın olduğunu gösteriyor. Mesela hayat çizgisindeki adacık, ada, adacıkların bulunması da e, dış etkenlere çok açık olup e, kendi aktif e, gücünüzü kullanamadığınızı gösteriyor. Yüzük parmağın altındaki dik çizgi şan ve şöhreti simge eder ve para kazanmadaki maharetinizi gösterir. İşaret parmağının altında bayağı belirgin bir e, artı işareti var diyor ama o artı değil, haç işaretidir arkadaşlar. Çok güzel bir şeye e, anlam var. Bu iş, işaret parmağın altındaki bu yer Jüpiter e, tepesi ve belirgin. Üzerinde de haç işareti varsa, ki var arkadaşın, çok güzel bir anlam var. Parlak bir evliliğin, e, başarının ve zenginliğin işareti. Yüzük parmağın altındaki ım, dik çizgide para kazanmadaki maharetinizi gösteriyor. Bu ayrı iki tane soru arkadaşlar. Ee, hep aynı, yani sağ ve sol kaşın üstündeki ben diyor. Sağ kaşın üstündeki ben şen bir, şen şakrak bir yapınızın olduğunu gösteriyor. Cana yakınsınız. Sol kaşın üstündeki ben ise aile bağlarınızın kuvvetli olduğunu ve duygusal olarak çok hassas bir yapınızın olduğunu, yani derin sezgilerinizin, sezgi gücünüzün olduğunu gösteriyor. Benim çizgilerim hep yarım. Size de e, sormak istedim. Yarım değildir. O mesela bazı arkadaşlarınki uzundur, bazı arkadaşlarınki kısadır. Seninki de büyük ihtimal kısa çizgileri vardır. Kısa çizgilerin anlamı değişiyor ama kötü bir anlamı yok, onu söyleyeyim. Ee, mesela hayat çizgisi kısadır, kısa ama derinse, derin olması çok önemli. Ee, hayatınız, ömrünüz boyunca sağlıklı bir ömrünüzün olacağını işaret eder. Akıl çizgisi kısa ama derin. Yani çizgilerin sağlıklı, güzel olduğunu derinliklerine göre söyleriz arkadaşlar. Derinse e, çok güzel. Hani uzunsa daha da böyle ultra güzel ama kısa kısaysa da kötü bir anlamı yok. E, akıl çizgisi kısa ama derindir.
Ee, zeki bir yapınızın olduğunu gösterir. Alım, alım, algı olarak güçlü olduğunuzu gösterir. Ee, kalp çizgisinin de kısa olması şöyle, ben merkezli. Yani ben, önce ben, benim her şeyim tam olduktan sonra çevrem. Yani kalp çizgisinin kısalığının anlamı da o. Ama kısalığın dediğim gibi, yani çizgilerinizin kısalığına takılmayın. Eğer e, ince yapılıysa, kırıklıysa oralara biraz takılın. İnce yapılı mesela tam kendinize bir şey aktarmıyorsunuz demektir. Yani hayatınız monoton geçiyor demektir. E, kırıklıysa da o kırık gelen yaşın, kırık yapın, yani kırıklı olan yere gelen yaşınızda bir sıkıntılarınızın olacağını gösterir. Sol yanakta, sol yanaktaki e, çok aşırı derecede hassas bir yapınızın olduğunu gösterir. Yani o kadar hassas ki elinde olsa tüm insanların sıkıntısını omzuna yüklese aslında göstermez, e, göstermezsiniz o kadar hassas olduğunuzu, ama içsel olarak gerçekten çok merhametli olduğunuzu gösterir. Dediğim gibi yani çevrenizde bir sıkıntı mı var? Keşke elinizde olsa da onu siz omuzlasanız. Sol yanaktaki ben. El, elin üzerindeki beni sormuşlar. Arkadaşlar dediğim gibi elin üzerindeki benim anlamını bilmiyorum. Elmacık kemiğin üzerindeki ben sağ sol önemli. Keşke sağ ya da sol deseydin. Ee, elimin ortasındaki çizgi ikiye ayrılmış. Elinin ortasındaki çizgi büyük ihtimal akıl çizgisinden bahsediyorsun. Ee, pek e, hayra alamet değil. Şöyle nasıl anlatayım? Beyin fonksiyonları olarak bir sıkıntı yaşayabileceğinizi gösteriyor. Kalp çizgisinde uzun o adacık olması hiç iyi bir işe alamet değil. Hem kalp sıkıntısını gösteriyor hem de o yaşa, yani o adacığın bulunduğu yaşta bir e, gönül olarak bir ayrılığınızı da gösteriyor. Yani üzüleceksiniz. O anlama geliyor uzunsa. Abla benim gönül çizgim tek ve çatallı ve dallı. Ee, çatallıysa ayrılık anlamına geliyor ablam. Yani gönlünde şu an hayatında biri var mı ya da öncekilerin ayrılığını gösteriyor. Yani gönül çizgisini Instagram sayfamda anlatmıştım. Serçe parmağının altında bulunur. Çatallı olması ayrılıkların anlamına geliyor. Kalp çizgisinin sonu çatallı bitmesi ise e, merhametli bir insan olduğunu gösteriyor. Ali, Ali Cenap bir insan olduğunu gösteriyor. E, ve müşfik bir yapının olduğunu gösteriyor. Yani kalp çizgisi ki genelde kadınlarda e, daha çok orantılı çatalla bitiyor. O da annelik içgüdüsünden diye biliyorum merhameti. Baş parmağındaki tırnaklarımın üstünde çukurluk var. Bilmiyorum. <laughs> Evet.
Sol dudak, burun. Elimin içi kırmızı. Elimin içi kırmızı anlamı nedir diyor. Ee, hareketli bir e, canının tez olduğunu ve biraz da hemencik sinirlendiğini söylüyor. Avuç içi kırmızıysa e, kan akışın çok güzel, e, hızlı e, ve böyle elin çabuk. Hemen böyle çabuk yapıyorsun. Çabuk böyle işlerin hemen çabuk bitiyor. Canın tez. E, işte ama sinirli bir yapını da gösteriyor. Böyle hemen parlıyorsun. Böyle hemen e, kal, şeyin siniri kalkabiliyor. Ama ruhsal olarak, bedensel olarak böyle tez canlısın. Gönül çizgimde çatallı başlayıp adacıklı devam ediyor. Şimdi çatallı başlıyorsa e, ayrılık, adacıklı başlıyorsa da gerçekten üzüleceğine işaret. Yani o ayrılığın sonu sana bayağı bir üzecek. Orta parmağımın son çizgisi örgü gibi. Anlamadım. <laughs> Parmak arasındaki beni bilmiyorum bir tanem. Ee, yüzümün hemen her yanında ben var demişsiniz. Onu cevapladım. Hayat çizgisi ve akıl çizgisi ortasındaki çizgi ne anlama geliyor? Ee, ne anlama geliyor bir tanem? Hemen söyleyeyim. Hayat çizgisi ile akıl çizgisinin arasındaki çizgi eğer bunları kesmiyor, bu çizgilerin olduğu yerde bitiyorsa e, hayatındaki başarının, zenginliğin, yükselmenin işareti. Çok güzel bir anlamı var. Yani ömrünün illa bir döneminde inşallah zenginliğini, zengin olacağını gösteriyor çizgiler. Ee, nesil çizgimde herhangi bir çizgi yok. Evlilikle ilgili galiba ben evlenemiyorum. Nesil çizginizde herhangi bir çizgi yoksa arkadaşlar bu hiç hamile kalamayacağınız anlamına gelmiyor Allah'ın izniyle. Sadece biraz hamile, hamile kalma sürecinizin sıkıntılı olduğunu gösteriyor. Hmm, evlenmeciliğinde hiç alakası yok. Yani nesil çizgisinin bulunduğu yerde çizginiz hiç yoksa korkmayın. İçinizden evham da yapmayın. Dediğim gibi e, sadece şey hamile kalma süreciniz sıkıntı. Evet arkadaşlar, e, sorularım hala var, bitmedi. İkinci versiyonda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.